Türk musikisi asırlardır Türk halkının maneviyatını ve en coşku dolu duygularını ifade etmiş ve Türk kültürünün en önemli unsurları arasında yer almıştır. Şairlerin sarayda, şehirde ve tekkelerde desteklenmesi, musikinin de büyük bir atılım gerçekleştirmesini sağlamıştır. Şiirle iç içe gelişen Türk musikisi, müzisyenlerin katkılarıyla da zenginleşmiştir. Şimdi şairimiz Nabi'nin Bâğ-ı Dehrin hem hazânın hem baharın görmüşüz mısralarıyla başlayan şiirini okumak üzere fakülte öğrencilerimizden Merve ve Fatma arkadaşlarımızı kürsüye davet ediyoruz. Akabinde merhum musikinaş Bekir Sıtkı Sezgin'in aynı beyitleri bestelediği Hüseyni makamındaki eseri Furkan hocamızdan dinleyeceğiz.
Bâğ-ı Dehrin hem hazânın hem baharın görmüşüz. Biz neşatın da, gamın da, ruzigarın görmüşüz.
Çok da mağrur olma ki meyhane-i ikbalde, biz hezeran mesti mağrurun humarın görmüşüz.
Topu ah inkisara payidar olmaz yine, kişveri cahın nice sengin hisarın görmüşüz.
Bir huruşiyle eder bin hane-i ikbali pest, ehli derdin seyli eşki inkisarın görmüşüz.
Bir hadengi can güdaz ahtır sermayesi, biz bu meydanın nice çapük süvarın görmüşüz.
Bir gün eyler dest beste paygahı caygah, bir adet mağrurun sadrı itibarın görmüşüz. Kase-i der yüzeye tedbir olur cami murat, biz bu bezmin nabiya çok badeharın görmüşüz.
Bağ dehrin hem hazanın hem baharın görmüşüz. Bağ dehrin hem hazanın hem baharın görmüşüz. Biz neşatında gamında ruzigarın görmüşüz. Biz neşatında gamında ruzigarın görmüşüz. Çok da mağrur olma kim meyhane-i ikbalde. Çok da mağrur olma kim meyhane-i ikbalde. Biz hezaran mesti mağrurun humarı görmüşüz. Biz hezaran mesti mağrurun humarı görmüşüz.